Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden Bugün sizlerden birlikte P U B G Mobile iki bin yirmi beş oynayacağız. Hemen de P U B G Mobile. P U B G Mobile istiyorsa videolara kadar ab-, abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim videomuza. Biraz video tez başladık. Heh, başlayalım. Bu kadar. Bu tarz videoları siz arkadaşlar bu tarz eee danışamıyorum. Bu tarz videoları istiyorsa videolara abone olmayı unutmayın. Zil tuşunu atma, atmayı unutmayın. Ben videodan da hemen gelsin. Neyse. Videomuza geçelim. Eğer P U B G videosu istiyorsa, yani P U B G Mobile videosu bir on yirmi arasında like gelse, ben size demiştim ki bir kişi abone olsun ki yüzünden video çekip bir abone olsun da kırmıyorsun, kırmıyorsun mu beni? Ha bak Victor karakterimizden. Arkasına. Anar var değil mi? İlk buraya dolaş aşağı. Neyse. Orada marşım var. Hemen kaçak marşım. Ben alacağım bunu. Bunu ben almalıyım. Oturalım. Arkadaşlar zararıyla. Aa, girdik. Nerede? Alsam koyayım. Otuz bir. Sonra arkadaşlar korktum ya, it oğlu it. Aç dur.
Fall back to safe zone.
Ne diyorsun abla? Bak ne diyorsun? Aha nasıl düzü? Uy, aha uyudu. Şimdi canım niye düşen canımız gelir. Bedrin yanım qaqa özümə yaxşam. Məsələn niyə buraya? Orada adam var idi. Qaçaq. Qaça qaça gedənim. Biraz korkun qalaq arkadaşlar. Biraz çok çalış. Adam var idi burada. Evin üstünde bir ya. elli altı nəfər var.
Bu videonun ikinci bölümünü sizə bir ha dedim de yirmi arası bir like gəlsə qəşəng bir on, iyirmi. Hadi. Oğlum nə tez bayıtdılar var. Aga be, botlar qaqa. Dondu. Yani bura drop düşür. Şimdi her problemi. E, drop dönmüş şey. E, bunu drop düşsün. Burada dağıtdı. Qaşa. Da silahların adını bilmirəm. Harada yazılır silahların adı? Yazılır burada. Ne? Yazılmamış. P U B G. Oy! Mən atarım, mən atarım. Mən P U B G oynamamışam. Mən Free Fire antisiyim qaqaş. Adı nədir sən? Mən Free Fire'dan anlayıram. P U B G. Free Fire'da görməyə da bir dənə bot. Ne? Arkadaşlar burada Free Fire sevenler Free Fire sevenler yazsın. Ne Ne götürür? Bunlar oyun elədilər də Free Fire'da. Hmm. Başlayalım. Ha, niyə elmisən? Qorxağın bir... Düzdür, qorxma. Hə, nəsə. P U B G Multiplayer ikinci bölümünü istiyorsa ya like atın, abone olun. Bunu güzel. Güzel, hadi. Ben girmişiz. Arkadaşlar bir like abone olun. Neyse. Neyse. Oğlum bu ne ulan? Öyle bir. Ay, ay çit. Aç. Arkadaşlar canlaşmamı istiyorsunuz da like atın, abone olun. Benim şey istemişsin. Ne var istemiyorum. Neyse. Neyse.
Arkadaşlar, bir dənə oyun tapmışam. Market Simulator oyunu. Market Simulator Tırlayan adı deyil, neyse. Ama market oyunlar istiyorsa yorumlara yazarsınız, mı yazarsınız, başa düşürəm. Yazmasınız olar, yazmasınız, neyse. Bu video on milyon bence. Oğlum ne kadar adam var, telefon oynuyor. Ay dede. Ay, neyse ya. Vay ya, neyse ya. Ahmet Murat. Aman dürbünü nasıl? Adam vur ya. Adam vur. Diye gördüm, gördüm, yemin ederim gördüm, yemin ederim gördüm. Fırlat. Kaç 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 kaç. Adam bizim dostumuzdur yoksa ne? Buraya oğlum, buraya gülle çeşme bu adamı. Ay bırak gülle kurtardım. Ey burada. Uy bura ölmü. Aa telefon. Bayılttı la. Bayılttı. Öldürdüm öldürdüm. Ne oldu mən niyə qancaq kimi qışqırıram. Sen nə qaçsan, nə yeyirsən, qaç. Alın dağıtdı bizi sən. Ay dana. Qaç qaç qaç. P U B G biraz sevirəm, nə alan tez getmir. Qaça qaça gələm. Vururlar hardansa. Ne qoşmaq vaxtıdır. Dın dı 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 dı. Qaç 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 qaç. Kit bası bası gedirəm. Free Fire'da belə özellik gəlsə bomba olardı. Bəlkə var mı? Ayarlar çox pisdir. Free Fire desən Free Fire. Oynamamışım, ayarları pisdən. Yani.
Öldüm. Rəhmətli çox yaxşı adam idi. O sırtığı oxşayırdı. Vektor tüktor neyse. Niyə donur oyun? Oyun niyə donur? Oyun donma ne olur oyun. Neyse. Aga be. Öldüm lan. Ölmemişim. Hele bir şan bir şan şişim var. Bir tane şişim var. Ay, şiş neydi? Bir şanşım var hele. Ulan. Ulan zamanda Victor. Aç senin başı. Oy burada tutulamıyordum orada. Ah ya bacaklar, bacaklarıma su gelir. Bacaklarıma su gelir nerede? Bacaklarıma su gelir. Danışamıram. Çıx. Bu biraz baka girdi. Bu yine kimi trapezde patrapezde girdi. Aga be. Ay telefon donma. Bir daha çıkım yoktu onun. Ay da çıxamıram, indi də çıxamıram. Neyse. Mən də öldüm. Buradan yirmi yol axtar. Öldün, öldün. Səmə öldün. Ump, ump nədir? Yan, çıxayım. Çıx, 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 ne var, burada, ne var, ne var? Abi yaxşı girmişəm bura. İt oğlu it qorxdum. Uy bula. Bir nəfər lazım. Bezin. Arkadaş həyata bezmişim. Bunlar demək üçün benzin çox qəşəng şeydir. Deyirlər ki, benzin maşını. Yəni siz bilirsinizə, sizə maşın kimi bir şey sürün. Ə, mən bunlara baxmayım, mən qalsın, mənim kitim yoxdur. Ay Allah. Qoy bacı. Ay dada. Uy dana. Bala niyə tez gəlir? Uy bina, oldum ya. Alan yandı diye. Aldım. Yok, yok, yok. Aldım ana. Geçen video olsun. Şimdi başlamışlar. Victor. Sana Eldiva. Eldiva Victor. Eldiva. Görüşürüz. Görsən sizə bir xiyar gəlib qaldırmayacaq bizi. Əsasəm gələ be.
Trafikte Ay bana. Ay bana. Uy. Ay bana. Buna katamır ha. Dın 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 dın. Çitimiz kaldı orada. Alif. Abi çıxmaqdır. Uy bunu. Oraya bu. Ne? Abi ben onun abi. Abi. Ne burada çöpü olma var idi ama niye çöpü oldu? Ya da burada bir şey var idi ama. E neyse çık çık çık. Gelen bir okşamır olur olsa. Neyse bir kilim var arkadaşlar. Çık çık çık. Ha çık dayı. Ne çık? Ha çık. Metazı videolar sizse mesela Roblox, Minecraft, Free Fire, P U B G videolar sizse yirmi like, ne on like, ne beş like, ne bir like. Oy, git. İkisinden biri. Qəşəng yeddi səviyyə olduq. yeddi nə Allah. Mən Free Fire'da otuz səviyyə. Olsun. P U B G'də yeddi səviyyə heç. Free Fire'da yok. Roblox'ta nupuk ama Free Fire'da Pro. Uy. Nasıl arkadaşlar? Buna takmayın. Çıkın videodan gideyim. Siz like atın, siz atmayın. Bize xiyar xiyar videolarımız var. Videolarımız olmaz. Onu sapıt olsun. Neyse. Neyse arkadaşlar videomuzu burada çekmeydi. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Belə tarzı videolar istiyorsa video like atın, abone olun. Like atın, abone olun. Like atın, abone olun. Sağ olun. Salamat.